Kağan Hocam geçen hafta Cuma günü Sırlar'da ve ilk defa ilk e, burada T R bir'de Sırlar'da önemli açıklamaları ve iddiaları vardı.
Evet, evet,
Bu iddialardan özellikle ben hakikaten hala şoktayım yani hocam, bunu seninle de çok paylaştım.
evet,
üç yüz yirmi tane milletvekilinin içinden İdris Naim Şahin dediniz, Ertuğrul Günay dediniz ve bunların hepsini bildiniz.
evet, evet, evet,
Ve gelinen noktada da haklı çıktınız.
evet,
Hocam ben bu konuda e, sözü size bırakacağım.
evet.
E, gerçekten e, ben de e, hakikaten sizi öncelikle tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Diğer kehanetleriniz yani e, bazı öngörüleriniz, iddialarınız da ilerleyen zamanlarda program akışında tekrar verelim seyircilerimize.
Evet, evet.
Evet hocam, İdris Naim Şahin de Ertuğrul Günay da istifa etti. Evet, ne oluyor hocam peki?
Yani kısaca toparlamak gerekirse şu anki hükümeti diskalifiye etmek için e, yapılmış bir hareket. Biliyorsunuz biz kaset olaylarında söylemiştik.
İçeriden mi dışarıdan mı hocam?
Op- operasyondan dört gün önce. Tabii ki bunun içeri ayağı var, dışarı ayağı var, ayrı konu. Ayrıca Milliyetçi Hareket Partisi içerisinde de Devlet Bahçeli'nin, Sayın Devlet Bahçeli'nin gönderilmesi, e, yerine bir e, daha farklı bir e, genç ve dinamik bir genel başkanın getirilmesi gibi bir durumda söz konusu olacak bu sürecin içerisinde.
Değişimler olacak mı hocam? Aa. Hocam bu da çok önemli iddialar. Yine parantez açalım.
Ke- kesinlikle.
Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'nde de dediğiniz değişme olacak. Bu e, süreçte etkilenecek.
Evet. Bakın bu planların içerisinde Devlet Bahçeli'nin yerine getirilecek başka bir isim bile gündeme gelebilir.
Sarıgül, evet.
Diyeceksiniz ki M H P'nin başında Devlet Bahçeli var.
En önemli iddia bu hocam. Bunu ben de yazıyorum yani. Ben de bunu yazıyorum.
Evet, M H P'nin başında Devlet Bahçeli var ama biliyorsunuz ülkemizde işte e, yani iddialara göre, bakın yine altını çizerek söylüyorum, iddialara göre işte e, ama çamur at, ama gerçekleri ortaya çıkar, ama kasetleri ortaya çıkar hesabıyla bir takım insanlar hep diskalifiye edildi geçmişte.
Hı hı.